Şimdi arkadaşlar dil nereden çıkmış, nasıl çıkmış? Bu konuda üç temel teori var. Dilin çıkışı. Nasıl çıkmış dil? Orta, nasıl ortaya çıkmış? Bir, yansıma. Biliyorsunuz yansıma sözcükler var zaten kullandığımız. İki, ünlemler. Üç, iş kuramı. Şimdi bakalım yansıma ne diyor? Doğadaki sesleri taklit etmek. Miyav, mırın kırın, miyav, miyavlamak, işte tıkırtı, e, şıkırtı gibi e, doğayı taklit ede ede dil ve kelimelerin ortaya çıktığını e, iddia ediyor yansıma. Ünlemler kuramı ne diyor ünlemler teorisi? Dilin ilk kelimelerindeki ünlemlerden hareket ediyor. Oflamak gibi yani kelimelerin türediğini ve buradan dilin ortaya çıktığını söylüyor. Üçüncü kuram ise iş kuramı. Yani topluca bir iş yapabilmek için, bir, bir iş bölümü yapabilmemiz için birbirimizle iletişim kurmamız gerekiyor. Sen hayvanı avlayacaksın demiş. Sen onun e, tuzak kuracaksın. Ben buradan mızrakla vuracağım. Götüreceğiz eve, temizleyeceğiz, derisini yüzeceğiz vesaire vesaire. Yani bu iş bölümlerini yapabilmek için aramızda anlaşabilmemiz gerekiyor diyorlar. Bunların hepsi muhtemelen birlikte gerçekleşmiş bir dilin oluşması için. Dilin işlevlerine bakalım bir de. Dilin işlevleri. Nedir dilin işlevleri? Bir, gönderge. Yani bilgi verme. Gazete, dergi dediğimizde, kitap dediğimizde bir bilgi oluşturuyoruz. Yani zihninde bir resim canlandırıyoruz onun. İki, heyecan. Yani aşık olmuşsun, şiir okuyorsun, mektup gönderiyorsun, bir heyecan oluşturuyorsun veya heyecanını paylaşıyorsun. Bu da önemli bir işlev, öyle değil mi? Üç, alıcıyı harekete geçirme. Alıcıyı harekete geçirme çok önemli. Yani e, özellikle reklam metinleri ne yapmaya çalışıyor? Yeni bir video çektik. Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Harekete geçirmeye çalışıyor. Şuradan şuradan abone olun, abone olun basın şeklinde sürekli bizi harekete geçirmeye çalışıyor. Hadi satın al, kitabımı satın al, dergimi satın al gibi alıcıyı harekete geçirmeye çalışır dil. Böyle bir işlevi vardır. Kanalı kontrol edebiliriz. Kanal, alo orada mısınız, sesim geliyor mu gibi kanalı kontrol. Yani burada gerçekten e, dil konu dille birlikte oluşturduğumuz iletişim kanalının çalışıp çalışmadığını, beni izleyip izlemediğinizi, beni duyup duymadığınızı, hala abone olup olmadığınızı, bu e, ileti gidiyor mu onu anlamaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi dil ötesi dediğimiz bir işlevi var. Dil ötesi, meta dil olarak da veya üst dil olarak da e, nitelendirebiliriz. Dille ilgili bilgi vermek. Yani demek istiyorum ki, evet, bu sözün mecazen anlamı şudur gibi dille ilgili bir bilgi vermek istiyorsak buna dil ötesi veya üst dil veya meta dil olarak e, adlandırabiliriz. Dilin şiirsel veya sanatsal bir işlevi de olabilir. Yani herhangi bir bilgi vermek, bir şeyi ifade etmek istemez. Sadece şiiri şiir olduğu için önemli tutar ve e, dil e, insanlarda o sanatsal heyecanı oluşturmak için de bir anlam ifade edebilir. Peki biz dille ne yapıyoruz? İletişim kuruyoruz. İletişimdeki unsurlarımızı da görelim, dersimizi bitirelim. Nedir iletişim unsurları? Ya farklı renkte yazalım bunu. İletişim ne var? Kaynak. Bu kimdir? Gönderici. Kim olması gerekiyor? Bir de alıcının olması gerekiyor değil mi? Yani iletişim kuruyorsak bir de ne gönderiyoruz biz? İleti, yani mesaj gönderiyoruz. Yani bir mesajı gönderen kişi kaynak olması lazım, bir de alıcı olması lazım. Nereden gönderiyoruz? Kanaldan gönderiyoruz. Yani bir kanalımızın olması gerekiyor. Bu illa bir YouTube kanalı değil tabii ki. Yani bu bir tekerleme olabilir veya bir hikaye anlatımı olabilir, bir kitap olabilir, bir kanal olması lazım. Ne bekliyoruz? Bir geri bildirim bekliyoruz sizden. Yani dönüt bekliyoruz. Biz bu videoyu izleyerek başarılı olmanızı istiyoruz. Sizin başarınız bir dönüttür veya abone ola basıp abone sayımızın artışından mutlu olmak, motive olmak istiyoruz. Bir de bağlam. Yani ortam, yer, hangi bağlamda bu iletişimi kuruyoruz gibi bir bağlamımızın da olması gerekir. Nerede? İletişimde.